Sevgili çocuklar, şimdi en baştaki kutucuktan yani sıfırdan başlayarak ikişer ikişer 20'ye kadar, sonra da 20'den 0'a kadar sayalım. Böylece boş kutucuklara gelmesi gereken sayıları bulup yazalım. Sayarken bir yandan da boş kutucukları dolduralım. Haydi siz de benimle birlikte yüksek sesle ikişer ikişer artırarak sayın. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Şimdi aşağı doğru ikişer ikişer azaltarak sayalım. 18, 16, 14, 12, 10, 8, 6, 4, 2, 0. Şimdi yukarı doğru ikişer ikişer artırarak sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Şimdi aşağı doğru ikişer ikişer azaltarak sayalım. 18, 16, 14, 12, 10, 8, 6, 4, 2, 0. Şimdi yukarı doğru ikişer ikişer artırarak sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Şimdi aşağı doğru ikişer ikişer azaltarak sayalım. 18, 16, 14, 12, 10, 8, 6, 4, 2, 0. Şimdi yukarı doğru ikişer ikişer artırarak sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Şimdi aşağı doğru ikişer ikişer azaltarak sayalım. 18, 16, 14, 12, 10, 8, 6, 4, 2, 0. Şimdi yukarı doğru ikişer ikişer artırarak sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20.
Şimdi ise en baştaki kutucuktan yani sıfırdan başlayarak onar onar 100'e kadar, sonra da 100'den sıfıra kadar sayalım. Sayarken bir yandan da boş kutucukları dolduralım. Haydi siz de benimle birlikte yüksek sesle onar onar artırarak sayın. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Şimdi aşağı doğru onar onar azaltarak sayalım. 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10, 0. Şimdi yukarı doğru onar onar artırarak sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Şimdi aşağı doğru onar onar azaltarak sayalım. 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10, 0. Şimdi yukarı doğru onar onar artırarak sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Şimdi aşağı doğru onar onar azaltarak sayalım. 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10, 0. Şimdi yukarı doğru onar onar artırarak sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Şimdi aşağı doğru onar onar azaltarak sayalım. 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10, 0. Şimdi yukarı doğru onar onar artırarak sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Aferin çocuklar. Harika saydınız. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfaları açın. Boş bırakılmış olan kutucuklara uygun sayıları yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.